Rüyada serum görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada serum görmek. Rüyayı gören kişinin dertlerine, yaralarına, sorunlarına ve sıkıntılarına kalıcı çözümler bulacağına, geçim zorluğundan kurtulacağına, alım gücüne ve ödeme kolaylığına sahip olacağına, elinin bolluğa ve berekete kavuşacağına işaret eder. Aynı zamanda rüyayı gören kişinin manevi dünyasını güzelleştirecek, ruhunu iyileştirecek ve hayata karşı isteğini arttıracak sürpriz ve güzel olaylarla karşılaşacağına tabir edilir. Rüyada serum görmek ayrıca sağlığınıza tekrardan kavuşmaya ve hayattan zevk almaya, sorunların azalmasına ve şükretmeye, mutluluğun daimi olmasına ve kendini iyi hissetmeye delalet eder. Rüyada serum takmak. Rüyada serum takmak da serum taktırdığını görmek gibi tabir edilir. Rüyayı gören kişinin umutsuzluklarından, karamsarlığından, hayal kırıklıklarından, geçmişte yaşadığı acı olayların etkisinden ve kararsızlığından kurtulacağına, hafifleyeceğine, rahatlayacağına ve gönül hoşluğuna kavuşacağına tabir edilir. Ayrıca rüyada hastaya serum takmak, kişinin hayatında önemli bir karar verme sürecine girdiğinin bir göstergesidir. Rüyada serum almak. Rüyayı gören kişinin sorunlarının, hastalıklarının ve borçlarının biteceğine, yüzünün gülmeye başlayacağına, başarıya giden yollarının açılacağına, yaşadığı kötü günlerin son bulacağına, hem maddi olarak hem de manevi olarak keyfinin yerine geleceğine işaret eder. Rüyada serum almak ayrıca başka tabirciye göre de rüya sahibinin sağlığına kavuşacağına, neşesinin huzurunun yerinde olacağına, hayırlı bir haber alacağına, kötü günlerin sıkıntıların biteceğine ve hayatında güzel olayların meydana geleceğine tabir edilir. Rüyada serumla kan almak. Rüyayı gören kişinin tazeleneceğine, yenileneceğine, yaşam enerjisine ve sağlığına kavuşacağına, ettiği duaların kabul olacağına, bu sayede artık hayatının bundan sonrası için olumlu, iyi ve güzel yönde ilerlemeye başlayacağına delalet eder. Rüya sahibinin kaderinin yüzüne güleceği şeklinde kabul edilir. Rüyada serumla kan almak aynı zamanda genellikle kontrolünüzün dışında bir şeylerin olacağına işaret eder. Bu özellikle değişimlerin ya da sürprizlerin yakında hayatınıza gireceğini gösterir. Rüyada serumla kan almak ayrıca rüyayı gören kimsenin yenileneceğine, hayata yeniden başlamaya, yaşama arzusuna, dileklerine nail olmaya, hayatta kendini iyiliklerin ve güzelliklerin beklediğine, bahtının açılmasına ve şansının yaver gitmesine delalet eder. Rüyada serumla kan vermek. Rüyayı gören kişinin çevresine karşı duyarlı, iyi kalpli ve yardımsever kimse olduğuna ve bu yönüyle herkes tarafından çok sevildiğine alamet eder. Rüya sahibinin insanlara yaptığı hayır sayesinde arkasından dua eden ve onun için iyi dileklerde bulunan kimselerin varlığına dikkat çekilir ve kişinin yakın zamanda yine bir yardım işi yapacağına tabir edilir.
Rüyada serum taktırdığını görmek. Rüyayı gören kişinin hayırlı ve güzel gelişmelerle karşılaşacağına, hedeflerinin gerçekleşeceğine, kazancının artacağına, rızkının çoğalacağına, problemlerinin çözüleceğine, hayatına huzurun ve mutluluğun daim olacağına yorulur. Kişi garanti olacak ekmeğe ve işe kavuşacak demektir.